Megane 4 aracımızda bakım sıfırlamayı göstereceğiz arkadaşlar. Şurada anahtar lambamız yanıyor. Şurada da geçişlerde mutlaka bakım yaptırınız yazısı var. Şimdi bunu yok edeceğiz. Arkadaşlar önce aracımızı kapatıyoruz. Yarım kontak seviyesine getiriyoruz. Ok tuşlarıyla, yön tuşlarıyla bakıma kalan yazısını bulana kadar devam ediyoruz. Evet. Bu ekrandayken de OK tuşuna basılı tutuyoruz. Bekliyoruz. Bir kez daha OK tuşuna basıyoruz. Ve bekliyoruz. Sıfırlama işlemi gerçekleştiriliyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde siz de sıfırlayabilirsiniz. İyi günler.